Merhabalar arkadaşlar. Yüzde kar zarar problemlerinin üçüncü videosuyla devam ediyoruz ve sorularımız yine çap yayınlarından. <coughs> Öğretici sorulardan sonra zor sorulara da geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar <coughs> bir kırtasiye dört tanesini altı liradan aldığı kalemlerin beş tanesini dokuz liradan satıyor. Şimdi yüzde kar oranı nedir? Arkadaşlar bakın dört tanesini altı liradan alıyormuş. Şimdi dört tanesini dört tanesini altı T L'den aldı. altı T L'ye aldı. Arkadaşlar beş tanesini beş tanesini dokuz T L'ye sattı. Şimdi arkadaşlar burada şunu yapabilirsiniz. dört tanesini altı liraya alıyorsa bir tanesini kaç liraya alıyor arkadaşlar? altı bölü dört liraya. İşte beş tanesini dokuza satıyorsa bir tanesini kaça satıyor arkadaşlar? dokuz bölü beş liraya. Ama <coughs> sonra <coughs> buradan karı falan hesaplarız ama bu biraz daha uzun bir yöntem olur arkadaşlar. Biz burada kısa yöntem olarak ne yapacağız biliyor musunuz? Şu tane fiyatını payda gibi düşünerek arkadaşlar eşitleyeceğiz. Ben bunları kaçta eşitlerim? yirmide. O zaman şurayı beşte genişleteceğim. Şurayı dört ile genişleteceğim. Bakın şöyle olacak arkadaşlar. beşte genişlettim. yirmi tanesini, yirmi tanesini, yirmi tane diyelim hatta. Kaça aldı arkadaşlar? Burayı da beşte genişleteceğim. O zaman otuz T L'ye aldı. otuz T L'ye aldı. Sonra arkadaşlar yirmi tanesini bakın çarptım. yirmi tanesini, yirmi tanesini dört ile çarptım arkadaşlar. Kaça sattı? otuz altı T L'ye sattı. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. otuz liraya aldığım malı ben otuz altı liraya satıyorum. Bakın aynı miktarda yirmi tane alıyorum ya, otuz liraya aldığım malı otuz altı liraya satıyorum. Şimdi arkadaşlar hep ne diyorduk? Benim riske attığım para, yani sermayeye verdiğim para ne kadar? otuz T L. Şimdi karım ne kadar arkadaşlar? Ben yirmi tanesini otuz liraya alıp otuz altı liraya satarsam otuz altı eksi otuzdan altı T L kar ederim. Şimdi ben otuz lirayı riske attım. Sermayem otuz lira, cebimden çıkan otuz lira. Ne kadar kar ettim? altı T L. Arkadaşlar otuzda altı ise yüzde kaçtır? Yüzde kaçtır? X'tir. Yaptım hemen bir içler dışlar arkadaşlar. Ne oldu? otuz çarpı x eşittir altı çarpı yüz arkadaşlar. Şu sıfırla şu sıfır gitti. üçe böldüm bir, üçe böldüm iki. Buradan da ne geldi arkadaşlar? X eşittir yirmi. Yani otuzda altı ise yüzde yirmi miymiş dostlarım? Aynen öyle. <laughs> Dedik ve geçtik. Bir tüccar iki üründen birini yüzde yirmi beş kar ile kırk liraya, diğerini yüzde yirmi zarar ile kırk liraya satıyor. Bu alışverişte kar zarar durumu nedir? Şimdi arkadaşlar bakın <laughs> tüccarın bu malları kaça aldığını bilmiyoruz. Değil mi? Şimdi yüzde yirmi beş kar ile kırk liraya satıyor. Diğerine yüzde yirmi zarar ile kırk liraya satıyor. Şimdi arkadaşlar yüzde yirmi beş kar demek neydi? Ne demekti? yüzde yüz artı yüzde yirmi beş değil mi? yüzde yüz yirmi beşine satıyor demekti. Şimdi arkadaşlar yüzde yüz yirmi beşine satarken bakın yüz yirmi beşine satarken bu neymiş? kırk lira. O zaman alış fiyatım ne? yüzde yüzdü değil mi? yüzde yüz.
yüz yirmi beşi kırka geliyorsa arkadaşlar yüzde kaçtır bu? Değil mi? yüzde yüz yirmi beşi kırk oluyorsa yüzde kaçtır? X'tir. Geldim yaptım içler dışlar. yüz yirmi beş çarpı x eşittir yüz çarpı kırk. Arkadaşlar beşe böldüm yirmi beş, beşe böldüm yirmi, beşe böldüm beş, beşe böldüm dört, beşe böldüm bir, beşe böldüm sekiz. Yani arkadaşlar dört kere sekizden otuz iki. Arkadaşlar demek ki bu ürünü otuz iki T L'ye almış, kırk T L'ye satmış. Ne yapmış arkadaşlar? Buradan sekiz T L kar elde etmiş. sekiz T L kar. Sonra arkadaşlar geldim buraya. <laughs> yüzde yirmi zarar. yüzde yirmi zarar ne demekti arkadaşlar? yüzde yüzden yüzde yirmiyi çıkarıyordum. Demek ki yüzde seksenine satıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yüzde sekseni kırk liraysa yüzde yüzü değil mi? Alış fiyatı yüzde yüzü kaçtır? Bu da Y olsun arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Yaptım işte arkadaşlar. seksen çarpı Y eşittir kırk çarpı yüz. Arkadaşlar şu sekseni kırka böldüm iki, kırka böldüm bir, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm elli. Demek ki arkadaşlar Y de eşit elli. Demek ki bakın elli liraya almış, elli T L'ye almış, kırk liraya satıyor. Ne var arkadaşlar burada? on T L zarar mı var? Arkadaşlar sekiz T L kar ettim, on T L zarar ettim. Toplamda ne yapmış oldum o zaman? iki lira zarar etmiş oldum değil mi? on zarar demek eksi on demek, kar demek artı sekiz demek. Toplarsam eksi iki. Eksi çıkması demek zarar demek. Onun için cevabım C şıkkı dedim ve geçtim. <laughs> Bir manav karpuzların tanesini üç liradan satarsa altmış lira kar. <coughs> Tamam. iki liradan satarsa yirmi lira zarar ediyor. Karpuzun maliyeti. <coughs> Arkadaşlar <coughs> şimdi benim elimde kaç tane karpuz var bilmiyorum. Maliyetim ne kadar onu da bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar benim elimde mesela kaç tane olsun? X tane karpuz olsun. X tane karpuz. Ve benim maliyetim yani alış fiyatım, alış fiyatım tanesini, alış fiyatım tanenin alış fiyatı arkadaşlar ne olsun? Y T L olsun. Şimdi arkadaşlar <clears throat> ben X tane karpuz aldım. Karpuzun tanesine Y lira verdim. Benim cebimden kaç lira çıkar? Bakın mesela beş tane karpuz alsanız tanesine üç lira verseniz ne yaparım? Çarparım değil mi? on beş lira çıkar. E burada da çarpacağım arkadaşlar. X çarpı Y benim cebimden çıkan para. Cebimden çıktı. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben tanesini üç liradan satarsam X tane karpuzum vardı benim. Tanesini üç liradan sattım. Cebime ne kadar girer arkadaşlar? X çarpı üçten üç x T L cebe girdi. üç x T L kazandım. üç x T L kazandım. Şimdi arkadaşlar üç x lira kazandım. Cebimden ne çıkmıştı? X, X çarpı Y çıkmıştı. O zaman kazandığım paradan cebimden çıkan parayı çıkarırsam neyi bulurum? Kârı bulurum. Bu altmış yapıyormuş. Sonra arkadaşlar tanesini iki liradan sattım. X tane karpuzum varsa tanesini iki liradan satarsam ne kadar kazandım arkadaşlar? iki x T L Kazandım. Şimdi arkadaşlar cebimden ne çıkmıştı benim? X çarpı Y T L para çıkmıştı. Şimdi zarar ettiğime göre cebimden çıkan para kazandığım paradan daha fazla. O zaman büyük olandan, yani cebimden çıkan paradan kazandığım parayı çıkarırsam zararımı mı bulurum arkadaşlar? Zararımı bulurum. yirmi. Şimdi o zaman bir karpuzun maliyeti kaç liradır diyor. Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Bunları biz alt alta toplasak. Alt alta toplasak. Bakın artı x'ye eksi x'ye gitti. üç x eksi iki x x geldi. Eşittir seksen. Arkadaşlar x seksen ise şu denklemde mesela yerine koyayım. üç çarpı seksen eksi seksen çarpı y eşittir altmış. Ne oldu dostlarım? iki yüz kırk eksi seksen y eşittir altmış. Arkadaşlar altmışı buraya attım. yüz seksen değil mi? Eksi altmış olarak geldi. Eksi seksen y'yi de buraya attım. seksen y. Şu sıfırlar gitti. sekiz burada çarpım durumundaydı. Bölme olarak gönderdim. Y eşittir on sekiz bölü sekiz. ikiye böldüm dokuz. ikiye böldüm dört. O zaman arkadaşlar y neymiş? dokuz bölü dört. dokuzu da dörde böleyim arkadaşlar. iki kere dört sekiz. bir e, ne kaldı? bir, iki kere dört sekiz. Kalanım bir. Bir sıfır attım. Bir virgül attım. Sonra geldim iki kere e, içerisinde iki defa dedim arkadaşlar sekiz. Çıkardım iki. Bir sıfır daha attım. beş kere dedim. Yani y eşittir iki virgül yirmi beş. Y zaten neydi arkadaşlar? Alış fiyatım. Alış fiyatı demek ne demek? Maliyet demek. O zaman <coughs> maliyetim iki virgül yirmi beş liraymış. Yani ileride ticaret micaret yaparım diye düşünüyorsanız bu hesaplar çok önemli dostlar. Onu söyleyelim. Şimdi bir bakkal tanesi elli kuruştan aldığı yumurtaların yüzde yirmisini taşıma sırasında kırıyor. Şimdi durdum arkadaşlar. Niye noktalama işareti var? Arkadaşlar kaç tane yumurta aldım bilmiyorum. Ben o zaman yüz x tane yumurta aldım. yüz x tane aldım. yüz x tane yumurta aldım. Sonra tanesine elli kuruş vermişim. Arkadaşlar tanesine elli kuruş verdiysem, yüz x tane aldıysam tane sayısıyla tanesinin fiyatını çarptığım zaman ne olur dostlarım? beş bin x T L cebimden para çıktı. Cepten harcadım. beş bin x T L harcadım diyeyim. Şimdi bu harcadığım para benim neyim arkadaşlar? Maliyetim. Değil mi? Bu benim maliyetim. beş bin x lira. Şimdi arkadaşlar ben yüzde yirmisini taşıma sırasında kırdım. Şimdi yüz x'in yüzde yirmisini kırmak demek ne demek? Elimde yüzde sekseni kaldı demek değil mi arkadaşlar? Bunu böyle yapmaya alışıyorduk. Şimdi o zaman bunu seksen bölü yüzde çarptım. Benim elimde seksen x tane yumurta kaldı. Sonra kırık yumurtaların tanesini kırk kuruştan, yani yirmi x tanesi kırıldı arkadaşlar. Bakın yirmi x tanesi kırık, seksen x tanesi sağlam. Arkadaşlar kırıkların tanesini kırk kuruştan satarsam kaç tane kırık var elimde? yirmi x. Bunu kırk kuruştan satarsam buradan ne kadar kazandım? sekiz yüz x lira cebime girdi. Sağlamları oldu kırk kuruştan, sağlamları olduğuna göre seksen kuruştan satan bakkalın kar oranı yüzde kaçtır? Sağlamları seksen kuruştan <clears throat> Kırık yumurtaların tanesini kırk kuruştan, sağlamları olduğuna göre seksen kuruştan satan. Ha, sağlamları da diyor seksen kuruştan satan bakkalın. Tamam arkadaşlar, yani burada şunu demek istiyor. Kırık yumurtaların tanesini kırk kuruştan, sağlamları seksen kuruştan. Arkadaşlar sağlam kaç tane var elimde? seksen x. Tanesini seksen kuruştan satarsam elime ne geldi arkadaşlar? altı bin dört yüz x lira, altı bin dört yüz x lira para geldi. Şimdi benim o zaman cebime toplam ne kadar girdi arkadaşlar? altı bin dört yüz x artı sekiz yüz x yedi bin iki yüz x lira arkadaşlar cebime para girdi. Şimdi arkadaşlar kar oranım yüzde kaç? Benim cebimden çıkan para neydi? Hep riske attığım paraya bakıyordum değil mi? Ticarette önemli olan riske ne kadar para attığınızdır değil mi? Bunu böyle düşünün arkadaşlar. beş bin x lira para attım. Şimdi arkadaşlar ben beş bin x lirayı riske attım. Cebime ne kadar kar girdi? yedi bin iki yüz x lira girdiğine göre ben bundan beş bin x'i çıkarırsam arkadaşlar iki bin iki yüz x lira ka-, e, cebime para girmiş. Karım var. Şimdi arkadaşlar ne kadar riske attım? beş bin x. beş bin x riske atarak ne kadar kazandım? iki bin iki yüz. O zaman beş bin ile iki bin iki yüz kazandıysam yüzde A kazanmışımdır değil mi? Yaptım içler dışlar. Buradan beş bin x çarpı A eşittir iki bin iki yüz x çarpı yüz. Arkadaşlar şuradan üç sıfır attım. bir, iki, üç sıfır attım. Şimdi arkadaşlar x'leri gönderdim. Buradan ne geldi arkadaşlar? beş A eşittir iki yüz yirmi. beşi de buraya bölme olarak gönderirsem arkadaşlar A eşittir kırk dört. Demek ki beş binde iki bin iki yüz x kazandıysam yüzde kırk dört kar etmişim. Hocam x zaten gitti. Niye x dediniz ki? <coughs> Arkadaşlar benim x deme sebebim <coughs> e, size hep aynı çözüm üstünden anlatmaya çalışmak. Sürekli farklı bir çözüm uygulayarak kafanızı karıştırmak istemediğim için <coughs> burada yine x kullandım dostlar. <coughs> Şimdi devam ediyorum. Yaş incir kuruduğunda yüzde otuz fire vermektedir. Şimdi durdum arkadaşlar. Ben gittim yüz kilo yaş incir aldım. yüz kilo yaş incir. Yaş incir aldım. Tamam. Arkadaşlar kuruttum. yüzde otuz fire verdi. Şimdi yüzde otuz fire verdi ne demek ne demek? yüzde otuz eksildi. yüzde otuz eksilirse ne kadar kalır arkadaşlar? yüzde yüzden yüzde otuzu çıkarırım. yüzde yetmiş kalır. Kalan. Şimdi arkadaşlar yüz kilo almıştım değil mi? Hatta yine isterseniz yüz x diyelim, kafanız karışmasın. Şimdi elimde kuruttuğum zaman yüzde yetmişi kalıyor. O zaman yüz x çarpı yetmiş bölü yüz derim. Şu sıfırlar gider. Elimde yetmiş x kaldı. Şimdi arkadaşlar yaş inciri aldım ya ben. Kuruttuğum zaman bu ne kadara düştü? yetmiş x. yetmiş x kuru var. Şimdi yaşken kilosunu üç liraya alıp yaşken durdum. Yaşken kilosunu üç liraya aldım. Ne kadar almıştım? yüz x. Arkadaşlar o zaman yüz x çarpı üçten ben üç yüz x T L para verdim. Bakın cebimden çıkan para bu. üç yüz x T L para. Şu parayı silelim. Kurutunca altı liraya sattım. Arkadaşlar kuruttum, elimde ne kadar var? yetmiş x var. Kilosunu altı liradan satarsam yetmiş x çarpı altıdan ne kadar para girdi arkadaşlar? Bence Cebime dört yüz yirmi x. Ben aslında bakın üç yüz lira para koydum. Meydana dört yüz yirmi x lira kazandım. Yani ekstradan cebime ne kadar girdi arkadaşlar? Karım ne? dört yüzden üç yüzü çıkardım, yüz yirmi x. Hemen ne yapıyordum? Ben ne kadar parayı riske attım? Yani maliyetimle ortaya ne koydum? Arkadaşlar ben ortaya üç yüz x T L para koydum. Ekstradan ne kadar para kazandım? yüz yirmi x. He, ben üç yüz x lirayı riske atarak yüz yirmi x lira para kazandım. üç yüzde yüz yirmi kazandıysam arkadaşlar, üç yüz x'te yüz yirmi kazandıysam yüzde A kazanmış olayım diyeyim ve içler dışlar yapayım. O zaman üç yüz x çarpı A eşittir yüz yirmi x çarpı yüz. Arkadaşlar şu iki sıfırı götüreyim. üçe böldüm bir, üçe böldüm kırk. X'ler zaten gitti. A ne geldi arkadaşlar? kırk. Demek ki arkadaşlar karım neymiş? yüzde kırkmış. Geçtim. Arkadaşlar yüzde elli kar ile satılan domateslerin <coughs> bir bölü dördü satıldıktan sonra geri kalanların yarısı çürüyor. Şimdi arkadaşlar ne kadar domatesim var bilmiyorum. O zaman diyeyim ki yüz x K G kilo domatesim var. Domates var elimde. yüz x kilo domates. Şimdi arkadaşlar ben bu yüz x kilo domatesi kilosunu, bir kilosunu, bir kilosunu, bir kilosunu yüz T L'ye aldım. Şimdi arkadaşlar yüz x kilo domatesim vardı. Kilosunu yüz lira verdim. Cebimden ne kadar çıkar? İkisinin çarpımı kadar değil mi? O zaman arkadaşlar ben ne kadar parayı riske ettim? on bin x T L. Yani riske etmek demek de demek ortaya koyduğum maliyet demek. Şimdi ben bunu yüzde elli karla satıyorum. Arkadaşlar ben yüz liraya aldım ya. yüzde elli kar demek ne demek? yüzde elli fazlasına. Yani yüzde yüz elli. O zaman ben bunu yüz liraya almıştım. yüz liranın hemen yüzde yüz elli bölü yüzünü hesaplayayım arkadaşlar değil mi? Elime yani ben domatesin kilosunu yüz elli liradan satıyorum. Şimdi ne kadarını sattım? bir bölü dördünü. Arkadaşlar elimde ne kadar domates vardı? yüz x K G. O zaman yüz x'in bir bölü dördü ne yapar arkadaşlar? yirmi beş x K G. Şimdi ben yirmi beş x kiloyu kilosunu yüz elli liradan sattım. Arkadaşlar o zaman yüz elli çarpı yirmi beş x lira cebime para mı girer? Bakın yirmi beş kiloyu, yirmi beş x kiloyu kilosunu yüz elli liradan satarsam cebime giren para yirmi beş x çarpı yüz ellidir değil mi arkadaşlar? Şimdi bunu hesaplayalım. Ne yapar arkadaşlar? yüz elli çarpı yirmi beş üç bin yedi yüz elli mi? Şimdi arkadaşlar üç bin yedi yüz elli x T L parayı aldım, cebe attım. Sonra geri kalanın yarısı çürüyor. Arkadaşlar geriye kalan, şimdi ben yirmi beş x'ini sattım. Bakın yirmi beş x'ini sattım. yirmi beş x sattım. Elimde ne kadar vardı? yüz x vardı. O zaman geri kalan nedir? yüz x eksi yirmi beş x. Yani yetmiş beş x elimde kaldı kilo olarak. Bunun yarısı çürüdü arkadaşlar. Yani yetmiş beş x bölü iki çürüdü.
O zaman arkadaşlar elimde ne kadar kaldı? E yarısı çürüdüyse yetmiş beş x bölü iki K G kaldı. yetmiş beş x bölü iki K G var. Kalan domat-, kalan sağlam domatesler yüzde seksen karla satılıyor. Arkadaşlar bakın ben kilosunu yüz liradan almıştım. yüzde seksen kar demek fazlasına satmak demek. yüz seksen bölü yüzünü mü hesaplarım? Hemen hesapladım. Arkadaşlar cebime ne kadar para giriyor o zaman? Kilosundan yüz seksen lira. E, elimde ne kadar var arkadaşlar? yetmiş beş x bölü iki. Şimdi o zaman arkadaşlar ben toplam elimdeki domatesin kilosunu yüz seksene sattığım için mesela elimde beş kilo varsa beş çarpı yüz seksen alırım değil mi? İkisini çarptığım zaman ne olur arkadaşlar? Ee, yüz seksen, şunları sadeleştirelim arkadaşlar. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm doksan. dokuz çarpı yetmiş beş ne yapar arkadaşlar? altı yüz yetmiş beş mi? O zaman altı bin yedi yüz elli x lira para girdi cebime. Şimdi arkadaşlar üç bin yedi yüz elli bir girmişti. altı bin yedi yüz elli bir girdi cebime değil mi? O zaman arkadaşlar altı bin yedi yüz elli x artı üç bin yedi yüz elli x, ikisini toplarsam ne yapar arkadaşlar? E, altı bin yedi yüz elli artı üç bin yedi yüz elli on bin beş yüz x lira cebime para girdi. on bin beş yüz x. Şimdi arkadaşlar ben ne kadar parayı riske atmıştım? on bin x. Cebime ne kadar girdi? on bin beş yüz. Yani ne kadar kar ettim? beş yüz x lira kar ettim. Değil mi arkadaşlar? Nasıl buluyorum? on bin beş yüz x cebime giren paradan arkadaşlar e, sermaye olarak riske attığım parayı çıkardım. beş yüz x lira kar girdi cebime. Şimdi arkadaşlar ben ne kadar parayı riske attım? on bin x. Maliyetim de değil mi bu? O zaman ben riske attığım para üstüne hesapladım değil mi? on bin x'te beş yüz x kazanmışım. on bin x'te beş yüz x ise yüzde A'dır derim ve yapar mıyım içler dışlar arkadaşlar. O zaman on bin x çarpı A eşittir yüz çarpı beş yüz x mi arkadaşlar? Şimdi bakın x'ler gitti. bir, iki, üç, dört, dört, sıfır attım. bir, iki, üç, dört, dört, sıfır attım. A ne geldi arkadaşlar? beş. Demek ki on bin x'te beş yüz x ise yüzde beş miymiş? Elde edilen kar miktarı <clears throat> yüzde beş dedim ve geçtim dostlar. Arkadaşlar bir tüccar yarısını yüzde altmış kar ile sattığı ürünlerin kalan yarısını yüzde seksen kar ile satmayı planlıyor. Ancak satışlar iyi gitmediği için yüzde elli indirim yaparak satabiliyor. Şimdi şurada bir duralım arkadaşlar ya. Şurada bir duralım. Bir an unuttuk, hepsini okuduk ama bakın hiçbir şey anlamadım devamında. Şimdi tüccar yarısını yüzde altmış kar. Arkadaşlar kaç tane ürünüm olsun benim? Bakın x'i katmayalım. Daha pratik olsun, yüz tane. Arkadaşlar yüz tane ürün ya. Tane fiyatım da benim ne olsun, hemen yüzdelerle uğraştığım için yüz lira seç, yüz seçiyorum hep. yüz lira. yüz tane ürünüm var. Tanesi de yüz lira. Arkadaşlar yüzde altmış karla satıyorum. yüzde altmış kar demek ne demek? yüzde altmış fazlası demek. Yani yüzde yüze yüzde altmışı ekledim arkadaşlar. yüzde yüz altmış. Şimdi arkadaşlar yüz T L'ydi ya tanesi. O zaman yüzde yüz altmışını nasıl bulurum? yüz altmış bölü yüzde çarparım. Şu ikisi gitti, şu ikisi gitti. Arkadaşlar tane fiyatım benim yüz altmış lira. Şimdi yarısını satıyormuşum yüzde altmış karla. Şimdi elimde yüz tane vardı arkadaşlar. Yarısı ne yapar? elli tane. Arkadaşlar elli tane var elimde ürün. elli tane. Tanesini yüz altmış liradan satıyorum. İkisini çarparsam kazandığım parayı bulurum değil mi arkadaşlar? O zaman ne yapar arkadaşlar? sekiz bin T L.
Şimdi sekiz bin T L ben buradan para kazandım. Şimdi satışlar kalan yarısını ise diyor. Kalan yarısını yüzde seksen karla satmayı planlıyor. Ancak satışlar iyi gitmediği için yüzde elli indirim yapıyor. Şimdi arkadaşlar normalde yüzde seksen kar demek ne demek? yüzde yüz artı yüzde seksen yani yüzde yüz seksen. Şimdi arkadaşlar kalan yarısını yani elli taneyi, kalan elli taneyi yüzde seksen karla. Şimdi yüzde seksen kar demek ne demek arkadaşlar? yüz çarpı yüz seksen bölü yüzden yüz seksen T L'den satmayı planlıyor. Ancak satışlar iyi gitmediği için yüzde elli indirim yapıyor. Arkadaşlar yüzde elli indirim demek ne demek? İndirim demek azaltmak demek. yüzde yüzden yüzde elli azaltırsam ne olur? Yine yüzde elli. O zaman artık yüzde ellisine satacak değil mi? Şimdi arkadaşlar o zaman yüz seksen liraya satmayı planlıyorduk. yüz seksen lirayı satmayı planlıyorduk. yüzde ellisine satacağım. yüz seksen çarpı elli bölü yüz. Bu da bir bölü iki. Şu iki ile şunu sadeleştirdim arkadaşlar doksan liraya. Şimdi geri kalan elli taneyi ben doksan liraya satıyorum. O zaman ben elli taneyi arkadaşlar tanesini doksan liradan satarsam elli çarpı doksandan dört bin beş yüz T L para kazandım. Şimdi arkadaşlar ben ne kazandım? Bir sekiz bin T L kazanmıştım. Değil mi şurada? Bir de burada dört bin beş yüz lira para kazandım. dört bin beş yüz T L. Şimdi arkadaşlar cebime giren para ne? on iki bin beş yüz T L. Şimdi ben ne kadar parayı riske ettim? yüz tane ürünü yüz liradan aldım. O zaman yüz çarpı yüz müdür arkadaşlar? on bin T L ben riske ettim. Yani on bin T L ortaya para koydum. Şimdi ortaya on bin T L para koyarak aslında ne kadar para kazandım ekstradan? on iki bin beş yüzden ortaya koyduğum parayı çıkarırım. Arkadaşlar ben ekstradan iki bin beş yüz lira para kazanırım. Kazanmışım. Şimdi ne yapıyordum o zaman karı bulmak için? Riske attığım parada diyordum on bin lira, iki bin beş yüz lira kazanmışım. O zaman yüzde x'ti değil mi? Riske attığım parada iki bin beş yüz ise yüzde x yaptım içler dışlar arkadaşlar. O zaman on bin çarpı x eşittir iki bin beş yüz çarpı yüz. Arkadaşlar şuradan iki sıfır attım, buradan iki sıfır attım. Buradan iki sıfır attım, buradan iki sıfır attım. X ne geldi arkadaşlar? yirmi beş. Demek ki ben yüzde yirmi beş kar etmişim. Arkadaşlar yüzde kar zarar problemleriyle ilgili şimdilik soru çözümlerimizi burada noktalıyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda gördüğünüz üzere mavi sorulara geçiyoruz. Yani daha zor sorulara geçiyoruz. Öğretici kısmımızı bitirdik. Görüşmek üzere dostlar. Esen kalın.